İnnellezîne keferû yunfikûne emvâlehum liyasuddû an sebîlillâh feseyunfikûneha sümme tekûnu aleyhim hasreten sümme yuglebûn. Sadakallâhul azîm ve bellagana rasûluhun nebiyyül kerim. Aziz müminler, muhterem Müslümanlar, <clears throat> yine geçen ders üzerinde açıklamalarda bulunduğumuz konuda <clears throat> ve bu konuyla alakalı Kur'an-ı Mübin'de Sure-i Enfal'in 36 numaralı ayet-i ilahiyesiyle devam eden dersimiz bitmemişti. Bugün inşallah bu konuyu biraz daha genişletip toparlamaya çalışmış olalım. Allahu Teala gördüğünüz gibi <clears throat> 1400 sene evvel İslam'a, dini celili cemili İslam'a karşı tavır takınanların, İslam'ın karşısında yerini alanların karakterlerini ve tavırlarını, tutumlarını, davranışlarını bize açıkça haber veriyor. Niçin haber veriyor? Tedbirimizi alalım diye. Gayet basit. Çünkü tanımak <clears throat> zorunda olduğumuz bir mevzudur. İmanın, <clears throat> İslam'ın galip gelebilmesi için onun karşısında, onun zıddında, karşıtında yerini alan küfrü ve kafirleri iyi tanımak lazım. İnsan tanımadığı şeye karşı mücadele edemez. Önce tanımanız lazım. Madem ki yeryüzünde iman ile küfrün mücadelesi var ve bugüne kadar bu mücadele gelmiş, bugünden sonra da kıyamete kadar devam edecek, bir Müslümanın imanı tanıması, imanın ne olduğunu bilmesi ne kadar önemliyse, imanın karşısında yer alan küfrün de, kafirlerin de ne olduğunu ve kim olduklarını aynen onun kadar bilmeye mecbur mu değil mi? Ne dersiniz? Mecburdur.
İmanı tanıdığımız kadar, İslam'ı tanıdığımız kadar küfrü de tanımamız lazım. Tanımazsanız, tanıyamazsanız mücadele edemezsiniz. Küfrün ve kafirlerin, yani İslam'ın karşısında yer alan, İslam'ın önünü kesmek için İslam'ın karşısında yer alan kimselerin kabiliyetlerini bilmeniz lazım. Karakterlerini bilmemiz lazım. Nasıl hareket ettiklerini bilmemiz lazım. Tek kelimeyle ehli küfrü tanımamız lazım. İşte bunun lüzumuna binaen ve bunun önemine binaen Cenab-ı Hak kafirleri bize Kur'an'da tanıtıyor. Kafirleri tanıtıyor. Onların davranışlarını, hareketlerini, niyetlerini, maksatlarını, gayelerini, tasavvurlarını, tasarruflarını, hareketlerini ve bütün aksiyonlarını, fonksiyonlarını tamamını bize gösteriyor. Kur'an'ı iyi okuduğunuz zaman kafiri açıkça tanımak durumuna geliyorsunuz. Çok açık tanıyacaksınız. Ama Kur'an'ı bilmediğimiz için, Kur'an ile bütünleşemediğimiz için, Kur'an'ın eğitimi olmadığı için, Kur'an'ın yönetimi olmadığı için öyle bir toplum haline geldik ki İslam'ın da ne olduğunu bilen yok, küfrün de ne olduğunu bilen yok. Bir kelime kargaşası.